Gayrimenkulün Kalesi Roxy uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Ortopedi ve travmatoloji alanında hastaların sağlığı ve yaşam kalitesi için en üst düzeyde tıbbi malzeme ve teknoloji kullanımı büyük önem taşıyor.
Ortopedi zaten teknoloji demek. Teknoloji olmadan ortopedi olmuyor. Hem malzeme kullanımında hem de teknoloji kullanımında en üst seviyede olmaya gayret etmek zorundayız. Hasta çıktılarını bu doğrudan etkiliyor çünkü. Kötü kalite bir malzemeyi hasta vücuduna koymak ne bilimsel açıdan doğru ne de etik açıdan doğru. Hasta sağlığı açısından da bu çok önemli bir şey.
Gelişen teknolojiyle birlikte ortopedi alanında kullanılan robotik cerrahi, hastaların iyileşme sürecini hızlandıran ve tedavi sonuçlarını iyileştiren birçok avantaj sunuyor.
İnsan gözünün, insan duyularının çok ötesinde hastalarda ameliyat yaparken bir takım ayarlamalar yapmamızı sağlıyor. Daha keskin, daha istediğimiz gibi sonuçlar elde edecek ameliyatlar yapabiliyoruz.
Robotik sistemler cerrahların daha hassas, kontrol edilebilir ve etkili müdahaleler yapmasını olanak sağlıyor.
Ameliyatı her zaman cerrahlar yapıyor. Robotlar bize sadece yardımcı oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz aslında. Çok iyi bir piyanonuz var ama piyano çalmayı iyi bilmiyorsanız, piyanonun kurallarını iyi bilmiyorsanız o piyano hiçbir işe yaramaz. Hatta çok kötü sesler de çıkartabilir. Standart ortopedi eğitim içerisinde robot kullanma yok maalesef. Bu daha sonra mesleğin ilerleyen yıllarında kendimize kazandırdığımız bir yetenek. Aşağı yukarı 10 yıl içerisinde bütün dünyada yapılan bütün ortopedik ameliyatların, robotun kullanıldığı ortopedik ameliyatların %60'ı robotlarla gerçekleştirilecek. Bizim de ülke olarak bu eğilimden geri kalmamamız gerekiyor. Eğitime çok büyük önem verip ülkemizde de robotları bu şekilde yaygınlaştırmamız lazım. Özetlemek gerekirse robotik cerrahi günümüzde artık bir vazgeçilmez durum, ortopedik cerrahinin ayrılmaz bir parçası. İyi eğitim almış cerrahlar, ellerinde iyi robotlarla ülkemizdeki hastalara hizmet verme açısından mükemmel sonuçlar elde edebiliyorlar. Bu işin de böyle devam edeceğini umuyorum.